Bazı kesimlerde bir şükürsüzlük, bir tatminsizlik, bir karamsarlık hali aldı başını gidiyor.
Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyor.
Çöküş ekonomisi.
Simit diyor ya, simit. Sabah akşam her gün simit diyor.
Bir damla et alamıyor.
Saf olma. Ekonomide kaide alım gücüyle ölçülür.
Geçinemiyor musun?
Yoksulluğun ve açlığın pençesinde bir memleket.
Ucuz et almak isteyenler kuyruğa girdi.
Meyve sebzede bir yıllık artışın rekor düzeyde olduğu ortaya çıktı.
Ev fiyatlarındaki yıllık artış oranı.
Benzine tarihi bir zam geldi.
Türkiye adeta bir uçuşun içerisinde.
Beceriksizliği örtbas için söylenen bin bir yalan.
Ailemden destek almazsam ben açım.
Neymiş? Millet açmış. Sakın ha bunları aldırmayın. Bizde kriz falan yok.
Gidişat freni patlamış otobüs gibi.
%200 enflasyon, %200.
Ciddiyetsizliğin gölgesinde kayıp bir bakan.
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor.
Kış geliyor, mont almamız gerekiyor. Kaç lira olmuş? 300 lira, 400 lira.
Ekonomi canlı mı? Canlı. Çift tane, çift tane. İşler iyi ya.
Bitmek bilmeyen bir inat.
Faiz sebeptir, enflasyon neticedir.
Evime et girmezken Sayın Cumhurbaşkanımız yılda 6-7 milyon mutlak masrafı var.
Nereye elini atsan ateş parası. Onun için çalışmak zorundayız.
Çaresizlik. Yok, tatmamışsınız hayatınızda.
Benden başka bir şey beklemeyin.
Ama çok yakında.
Tüm bunlar son bulacak ve yepyeni bir güneş doğacak. Çünkü 14 Mayıs'ta Türkiye tarih yazacak.